Arkadaşlar hoş geldiniz. Ne oldu? Silin.
Bizim fenomen sonunda koyun çobanı da oldu.
<laughs> Telefonumu katacağım size hadi. Ya şimdi. Gel gel. Bunlar da bir bak kimse şey olmadığını. Aşağı kaçıyorlar. Bak. İlle de erik ağacı yok mu bu şimdi? Ha. Ben de.
Nerede?
Büyük erik ağacı olacaktı.
Oho, o çoktan gitti.
Çıkın katı aynı hizada değil mi? Şey orasını koy.
Aha, aynı hizada.
Gel.
Bak bak şuna bak şuna.
Gel. Gel bak gel gel.
Bak bak ona bak ona.
Bak bak gel. Gel yavrum gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak bak bak. Bak nasıl geldi şimdi. Gel yavrum gel gel.
Ver ver.
Korkuyor korkuyor. Gel. Bak.
Az ver bir iki tane yesin.
Gel sen de gel. Gel gel. Gel hey hey. Gel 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 gel.
Heh.
Çağır bakalım, belki giderler.
Gel gel gel. Bak.
Ya şuna bak şuna çağır şuna şuna bak akıllı bize daha.
Bak gelmiyor ki.
Ya sen çağırmasan gelmez çağırma gibi gelmez.
Ramazan hiç alıştırmamış ki bunları. Gel kızım gel.
Yok ya. Çok çok çok.
Gel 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 gel. Ana bak gel kızım gel gel.
Sen lan kaçıyor zaten hayvanlar.
Bak gel gel. Gel ya buna gideceğim. Bu gezemiyor.
Ee,
Gel gel. Bunlar bunlar zopa mı yemiş gibi nasıl kaçıyorlar bu hayvanlar?
Gel annem gel.
buna deme buna değme.
He?
At önüne ekmeği at.
Yemez o bırak.
Bu yemez öyle. Gel kızım gel. Gel gel yavrum gel gel.
Ay.
Ana bak işte değil mi? Gerçekten kaçıyorlar bunlar, korkuyorlar. Önceden adamın eline gördüğünde nasıl dalıyorlardı?
Yem mi yemesini bilmiyorlar neydi? Gel yavrum gel.
Aslında ben yemek istiyorum diyor.
Ne istiyorsun?
Aslında ben yemek istiyorum diyor koyun.
He gel gel. İşte bunlar tedirgin olmuş hayvanlar gerçekten. Gel kızım gel gel. Tabii ne istiyorsun geliyorlar önceden baksana.
Babasına kadar o gö götü siyah tane mi oldu?
Gel hadi gel gel. Gel gel gel.
Daha daha bak gelecek olan koyunda daha bak şurada.
Nerede?
Daha şunda.
Gel gel hadi gel. Gel küçük küçük küçük. Şimdi geçeyim de onlara vereyim bari. Gel hadi gel kızım gel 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 gel.
Çık içi gel kızım deme.
Gel.
Gelme kadar.
Gel. Gel gel gel. Gel kızım gel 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 gel. Gel hadi gel. Bak gel kızım gel gel. Kaçıyorlar kız. Bak bak hiç gelmiyor. Ben buna ele alışkın değil bunlar. Baksana hiç hiç. Eskiden olsa nasıl geliyorlardı? Gel hadi gelin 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 gelin. Gel küçük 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 küçük. Gelin gidelim siz, gelin gidelim evimize.
Hadi çabuk.
Gel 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 gel. Ko
Ay çok acıdı ayağım.
kovala kovala. Bak. Koyunlar gidiyor evine. Gelin bakalım, gelin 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 gelin. Gel küçük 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 küçük. Gel kızım gel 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 gel. Biraz önce gelmediydi ama gelin gelin gelin. Gel kızım gel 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 gel. Gel hadi gel gel gel. Bak şimdi geliyorlar. Alıştılar az. Çobanımız da geride. Gel hadi gel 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 gel. Gel. Gel hadi gelin.
Oh, çabuk mu gittim? Koyunlar geldikçe ben de çabuk gitmeye çalışayım. Bunların ayağına şey vurmuş ya. Rahatsızlık vurmuş kimisin. Allah yardım etsin size koyunlar. Bak, biraz önce gelmeyen koyunlar bak şimdi geliyorlar. Elimden ekmeği yiyince. Gel kızım gel. Gel hadi gel kızım gel. Geliyorlar. Gel hadi gel. Koyun bakmayan koyun bakma çağırmasından alır mı Sündüz? Bu kadar anca bizden. Koyun da bakmadık demezdik. He. Hasta bakmaya geldik, koyun baktık. Rabbim hastalık. Efendim. Bunları bırakma kız, gelmez sonra. Ay. Gel hadi gel kızım gel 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 gel. Gelin gelin gelin. Ha buradan yukarı çıkayım değil mi?
O yoldan yol var mı herhalde?
Ha buradan bir çılga yol var, gelirler mi? Gel hadi kızım gel gel gel. Hadi. Gel yavrum gel. Gel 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 gel. Gel hadi yavrum gel gel. Hadi Sündüz. Kovala.
Ayağı kırıldı, bir yeresi kırıldı.
Oo, vah yavrum. Gel benim kızım gel yavrum gel gel. Hah. Ya. Yama. Heh, çıktık biz artık rahata. Gel yavrum gel hadi gel. Komşumuz da bir güzel ev yaptırmış buraya. Allah'ım güle güne durmak nasip etsin. Böyle.
Gel hadi gel kızım gel. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Hadi aferin benim kızıma hadi. Akıllı benim yavrularım. Gelin hadi gelin. Yapıyor. Gel hadi gelin. Koyunları getirdik. Buraya koyacağız samanlığı. Evleri burası. Burası onların evi. Bak gidiyorlar bak. Bak. Akıllı görüyor musun? Herkes yerini biliyor, gördün mü Sündüz?
Evet.
Bak.
Uykular size.
Tatlı rüyalar.
Eskiden bu samanlık yanmıştı biliyor musun?
Evet.
Hayvanlar içinde koyunlar.
Sorma Allah. Bunun şeyini nasıl verecekler bakalım.
Kaç tane bir dünya hayvan yanmıştı.
Sizleri Allah'a emanet edeyim. Videolarımı izlerken bol bol destek verin canlarım. Bol bol destek, abone olalım. Görüp geçmeyelim canlarım. Sizlerden Allah binlerce kere razı olsun. Sizlere Allah'a emanet edeyim canlarım. Hoşçakalın. Gel.
Baba şuna bak şuna.
Gel. Gel bak gel gel.
Baba ona bak ona.
Bak bak. Gel. Gel yavrum gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak bak bak. Bak nasıl geldi şimdi. Gel yavrum gel gel.
Ver ver.
Korkuyor korkuyor. Gel. Bak.
Hadi ver. Bir gider gitsin.
Gel sen de gel. Gel gel. Gel hey, hey. Gel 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 gel.
Heh.
Çağır bakalım belki giderler.
Gel gel gel. Bak.
Ya şuna bak şuna çağır şuna şuna bak akıllı bir adam.
Bak gelmiyor ki.
Ya sen çağırmasan gelmez çağırma gibi gelmez.
Ramazan hiç alıştırmamış ki bunları. Gel kızım gel.
Yok ya. Uçuk uçuk uçuk.
Gel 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 gel. Ana bak gel kızım gel gel.
Sen lan kaçıyor zaten hayvanlar.
Bak gel gel. Gel ya buna gideceğim. Bu gezemiyor.
Ee,
Gel gel. Bunlar bunlar zopa mı yemiş gibi nasıl kaçıyorlar bu hayvanlar?
Gel annem gel.
bırak deme bırak deme.
He?
At önüne ekmeği at.
Yemez o bırak.
Bu yemez öyle. Gel kızım gel. Gel gel yavrum gel gel.
Ay.
Ana bak işte değil mi? Gerçekten kaçıyorlar bunlar, korkuyorlar. Değil mi? Önceden adamın eline gördüğüyle nasıl dalıyorlardı? Yem mi yemesini bilmiyorlar neydi? Gel yavrum gel.
Aslında ben yemek istiyorum diyor.
Ne istiyorsun?
Aslında ben yemek istiyorum diyor koyun.
He gel gel. İşte bunlar tedirgin olmuş hayvanlar gerçekten. Gel kızım gel gel. Ha bile üstümüzün geliyorlar önceden baksana.
Baba ama o gö götü siyah siyah ne oldu?
Gel hadi gel gel. Gel gel gel.
Daha daha bak gerçek olan koyunda daha bak şurada.
Nerede?
Daha şunda.
Gel gel hadi gel. Gel küçük küçük küçük. Şimdi geçeyim de bunlara vereyim bari. Gel hadi gel kızım gel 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 gel.
Çık içi gel bizim deme.
Gel.
Gelme gel.
Gel. Gel gel gel. Gel kızım gel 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 gel. Gel hadi gel. Bak, gel kızım gel gel. Kaçıyorlar kız. Bak bak hiç gelmiyor. Ya buna ele alışkın değil bunlar. Baksana hiç hiç. Eskiden olsa nasıl geliyorlardı? Gel hadi gelin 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 gelin.
Hadi.
Gel küçük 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 küçük. Gelin gidelim siz, gelin gidelim evimize.
Hadi çabuk.
Gel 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 gel. Ko
Ay çok acıdı ayağım.
kovala kovala. Bak. Koyunlar gidiyor evine.
Hayır. Ayağın acıdı.
Gelin bakalım gelin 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 gelin. Gel küçük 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 küçük. Gel kızım gel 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 gel. Biraz önce gelmediydi ama gelin gelin gelin. Gel kızım gel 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 gel. Gel hadi gel gel gel.
Bak şimdi geliyorlar. Alıştılar artık. Çobanımız da geride. Gel hadi gel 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 gel. Gel. Gel hadi gel. Oh, çabuk mu gittim? Koyunlar geldikçe ben de çabuk gitmeye çalışayım. Bunların ayağına şey vurmuş ya. Rahatsızlık vurmuş kimisin. Allah yardım etsin size koyunlar. Bak, biraz önce gelmeyen koyunlar bak şimdi geliyorlar. Elimden ekmeği yiyince. Gel kızım gel. Gel hadi gel kızım gel. Geliyorlar ha. Gel hadi gel. Koyun bakmayan koyun bakma çağırmasından alır mı Sündüz? Bu kadar anca bizden. Koyun da bakmadık demezdik. He. Hasta bakmaya geldik, koyun baktık. Rabbim hastalık. Efendim. Bunları bırakma kız, gelmez sonra. Ay. Gel hadi gel kızım gel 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 gel. Gelin gelin gelin. Ha buradan yukarı çıkayım değil mi?
O yoldan yol var mı herhalde?
Ha buradan bir çulga yol var, gelirler onlar. Gel hadi kızım gel gel gel. Hadi. Gel yavrum gel. Gel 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 gel. Gel hadi yavrum gel gel. Hadi Sündüz. Kovala.
Senin ayağı kırıldı, bir yere kırıldı.
Oo, vah yavrum.
Gel benim kızım, gel yavrum, gel gel. Heh. Ya. Yama. Çıktık biz artık rahata. Gel yavrum gel hadi gel. Komşumuz da bir güzel ev yaptırmış buraya. Allah'ım güle güle durmak nasip etsin. Böyle. Gel hadi gel kızım gel. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Hadi aferin benim kızıma hadi. Akıllı benim yavrularım. Gelin hadi gelin. Yapı.
Üstünü bekle, şuraya kaçmasın.
Gel hadi gelin. Koyunları getirdik. Buraya koyacağız samanlığı. Evleri burası. Burası onların evi. Bak gidiyorlar bak. Bak. Akıllı görüyor musun? Herkes yerini biliyor, gördün mü Sündüz?
Evet.
Bak.
Uykular size.
Tatlı rüyalar.
Eskiden bu samanlık yanmıştı biliyor musun?
Evet.
Hayvanlar içinde koyunlar.
Sorma Allah. Bunun şeyini nasıl verecekler bakalım.
Kaç tane bir dünya hayvan yanmıştı.
Sizleri Allah'a emanet edeyim. Videolarımı izlerken bol bol destek verin canlarım. Bol bol destek, abone olalım. Görüp geçmeyelim canlarım. Sizlerden Allah binlerce kere razı olsun. Sizlere Allah'a emanet edeyim canlarım. Hoşça kalın.